Organize suç örgütü liderliğinden hakkında kırmızı bülten çıkarılan Sedat Peker'le görüşmek için siyasi isimlerden hamle üzerine hamle geliyor. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Sedat Peker'i getirmek için harekete geçti. Bu kapsamda atılacak adımları, hukuki adımları ilgililerle paylaştı, sinyaller verdi. Özdağ, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün yaptığı basın açıklamasında Sedat Peker'le görüştüğünü, Peker'in açıkladığı yolsuzluklar kapsamında atacakları adımları açıkladı. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, gündem ısındıkça ısınıyor. Yeni gelişmeleri kaçırmamak adına öncelikle kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Şimdi geçelim haberimize. Ümit Özdağ, Sedat Peker'le görüşmek üzere Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmek için Büyükelçiliğe başvuru yaptığını söyledi. Öncesinde de Sedat Peker'le özel bir görüşme yaptığını da ilk kez açıkladı. Sedat Peker'in konuşmaması için suikast timleri de dahil uluslararası kampanyalar yapıldığını da hatırlatan Özdağ, Peker'in tanık koruma programı kapsamında geri dönmesini sağlayacağız dedi. Özdağ ayrıca Peker'in konuşmaması için milli konularda ciddi tavizler verildiğiyle ilgili iddiada bulundu. Ümit Özdağ, Peker için tanık koruma programı kapsamında getirilmesini teklif ettiğini söyleyerek, Birleşik Arap Emirlikleri'nde kendisiyle görüşmeyi istiyorum. Dün Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçiliğine resmi mektup yazarak Zafer Partisi Genel Başkanı ve milletvekili olarak Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret etmek istediğimi bildirdim. Bu ziyaret kapsamında Sedat Peker'le ve ailesiyle görüşmek istediğimi ifade ettim şeklinde konuştu. Ümit Özdağ meclise yaptığı konuşmada Peker'le görüşmesini ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne yaptığı başvurunun kapsamını da anlattı. İşte Ümit Özdağ'ın açıklaması. Ülkemiz 2 yıldır büyük yolsuzluk sarmalı içerisinde. Bu yolsuzluk sarmalı o kadar büyük ki ülkemizin yaşadığı derin ekonomik krizin nedenlerinden biri hiç şüphesiz sığınmacılar için harcadığımız 144 milyon dolar. Diğeri ise yolsuzluk ekonomisi. Son 20 yılda gerçekleşen yolsuzluklarla ilgili halen Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı Sedat Peker açıklamalar yapmaya başlayınca Türk halkının yolsuzluklarının boyutuyla ilgili bilinç seviyesi yeni bir aşamaya ulaştı. Soygunun boyutları ve yaygınlığı daha da iyi anlaşıldı. Sedat Peker, kendisinin de ifade ettiği gibi AK Parti karşıtı olarak tanınan bir vatandaşımız değildir. Aksine AK Parti'ye uzun süre politik olarak da destek vermiştir. Bundan dolayı Sedat Peker'in yapmış olduğu açıklamalar iktidar karşıtı, iktidar yanlısı geniş kesimlerde ilgi gördü. Devamı konusunda da merakla arzu edildi, destek verildi. Bu açıklamalar yapılsın diye.
Ama Sedat Peker'in açıklamaları başta AK Parti'nin kirlenmiş yöneticileri olmak üzere yozlaşmış iktidar elitinde büyük bir panik yarattı. Tabii AK Parti'nin kirlenmiş yöneticileri de var, bunu tartışmıyoruz. Ama kirlenmiş olanlarının sayısının hiç de az olmadığı çok net bir şekilde görülüyor. AK Parti iktidarı Sedat Peker'in konuşmasını engellemek için büyük bir uluslararası boyutu olan kampanya başlattı. Bu kampanyanın zaman zaman Sedat Peker'e suikast düzenleme iddialarına kadar ulaştığını gördük. Ben Sedat Peker'in konuşmasını engellemesi için milli meselelerde iktidarın taviz vermeye hazır olduğunu görüyorum ve düşünüyorum. Zafer Partisi'nin sığınmacıları ülkelerine yollamak dışında herhangi bir projesinin olmadığı saray rejimi ve muhalefet tarafından zaman zaman iddia ediliyor. Oysa bizim Cumhuriyet'in kuruluş esasları üzerinde tekrar inşa etmek için hazırladığımız program, Cumhur ve Millet İttifakı'nın hayallerinin dahi yetişemeyeceği ölçüde kapsamlı bir program. Sadece sığınmacıları vatanlarına geri yollamakla kalmayacağız. Yolsuzluk sonucu elde edilen, Türkiye'den kaçırılan paraları da Türk milletine geri vermek üzere ülkemize getireceğiz. Bu çerçevede yolsuzluğun boyutlarını en iyi bilenlerin başında gelen Sedat Peker'in tanık koruma programı kapsamında Türkiye'ye dönmesini sağlayacağız. Hatta Sedat Peker Türkiye'ye geri dönmeden önce kendisiyle Birleşik Arap Emirlikleri'nde görüşmeyi, kendisi ve ailesinin mevcut durumunu yerinde görmeyi arzu ediyorum. Bu amaçla dün Birleşik Arap Emirlikleri'nin Büyükelçiliğine bir resmi mektup yazarak Zafer Partisi Genel Başkanı ve milletvekili olarak ziyaret etmek istediğimi bildirdim. Bu ziyaret sırasında Sedat Peker ve ailesiyle görüşmek istediğimi ifade ettim. Tabii AK Parti'nin ziyaretimi ve Sedat Peker'le görüşmemi engellemek için büyük bir çaba harcadığını da biliyorum. Ancak Birleşik Arap Emirlikleri'nin yöneticilerinin bu baskılara boyun eğmeyeceğini umut ediyorum. Değerli dostlar, Ümit Özdağ gazetecilerin Peker'le görüşüp görüşmediği, Birleşik Arap Emirlikleri'nin cevap verip vermediği sorusuna da yanıtı oldu. İşte o cevaplar. Cevap bekliyoruz. Sedat Peker'in kendisiyle de görüştüm. Resmi başvuru sonrasında olumlu cevap gelmesi halinde bir heyetle gidip durumu yerinde tespit edeceğiz. Türk kamuoyuyla da döndüğümüzde tespitlerimizi paylaşacağız. İktidarın sansür yasası dahil yolsuzlukların ortaya çıkması konusunda endişe içerisinde olduğunu biliyoruz. Ama şundan emin olun, sonuna kadar yolsuzlukların Türk halkı tarafından öğrenilmesi, hesabının sorulması konusunda da Zafer Partisi olarak nasıl sığınmacıları yollayacaksak, bu konuda da Türk halkı nasıl bize inanıyorsa, Türk halkını soyanlardan hesap sorulması konusunda da aynı kararlılığı göstereceğiz.
Bir gazetecinin güvenliği nasıl sağlayacaksınız sorusuna Ümit Özdağ, bu soruyu sorduğunuz için sizin güvenliğinizi mi yoksa kendi güvenliğimi mi nasıl sağlayacağımı soruyorsunuz? Yoksa Peker'in mi? Onu da biz düşünelim şeklinde yanıt verdi. Sedat Peker'in kendisinin başına bir şey gelmesi durumunda belge ve bilgileri dağıtacağını açıklamasının hatırlatılması üzerine kendisinin de belge talebi olup olmayacağı sorusuna yanıt veren Ümit Özdağ şunları söyledi. Bu aşamada böyle bir düşüncem yok. Sadece durum tespiti için ziyaret etmeyi, tanık koruma programına dahil olması önerisini paylaşacağız. Değerli Kozmik Oda takipçileri, Birleşik Arap Emirlikleri'nde adeta ev hapsinde tutulan Sedat Peker'in dışarı çıkamadığı, çıkması halinde 150 kişilik bir koruma ordusu tarafından adeta kuşatıldığı, hareket edemez hale getirildiği biliniyor. Ayrıca Sedat Peker'in sosyal medya konusunda hiç beğeni bile yapmaması noktasında sertçe uyarıldığı da açıklanmıştı. Yaklaşık 10 gün önce de Demokrat Partili Cemal Enginyurt'un sosyal medya hesabından Sedat Peker'le görüşmek için uçak bileti aldığını açıkladığını biliyoruz. Ancak Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri Enginyurt'a güvenlik gerekçesiyle kendisine Peker'le görüştürme izni vermediğini aktarmıştı. Twitter'dan açıklama yapan Enginyurt, uçak bileti bilgilerini de paylaşarak şunları söylemişti. Halkımıza söz verdiğim üzere Sedat Peker'in bulunduğu Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmek için iki görevli arkadaşımla beraber biletlerimizi aldık. Ancak güvenlik gerekçesiyle Sedat Peker'le görüştürülemeyeceğimizi öğrendim. Bu yüzden bu gece Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidemiyorum. Bir şeylerin değiştiği apaçık ortada. Sedat Peker bizim ülkemizin vatandaşıdır. Halkımızın neredeyse tamamına yakını Sedat Peker'in paylaşımlarını beklemekte, sözlerine inanmakta. Muhalefet partileri olarak bu durumu görmezden gelemeyiz. Halkımızın Sedat Peker'in ifşalarını öğrenebilmesi için Sedat Peker'e uygulanan dijital ve fiziksel tecritin kaldırılması için gayret sarf etmemizin tüm muhalefet partilerinin görevi olduğuna inanıyorum. Bu şartlarda seçime 2 ay kala Sedat Peker'in paylaşım yapabilmesini beklememiz en iyi ihtimalle safdillilik olacaktır. Tekrardan söylemek istiyorum. Halkımız Sedat Peker'in ifşalarını öğrenmek istemekte. Bu konuda muhalefet partileri olarak mücadele etmek bizim görevimizdir. Değerli takipçilerimiz, Kozmik Oda ekibi olarak gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz. Siz de bizi takip etmeyi unutmayın. Bu videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini de aktif etmeyi lütfen unutmayın.